Bugün sizlerle birlikte çöplük bir slime, mükemmel ötesi bir slime yapacağız. Öncelikle o zaman hemen banyoya geldim. Burada küvetin büyüklüğü. Banyoya geldim arkadaşlar. Hemen şu kamerayı ayarladım. Bir dakika arkadaşlar, sizinle birlikte. Şöyle ayarladım. Evet, ayarladım. Evet arkadaşlar, slime'ımızın kutusu böyle açıldı. Pembe bir slime. Biliyorsunuz bir önceki videoda kardeşime yapmıştım. Ona hediye etmiştim. Bakın. Güzel bir slime. Ama arkadaşlar bunun kökeni çok yapışıyor. Mesela bakın şimdi kardeşim de hiç böyle yapınca, böyle açınca hiç gelmiyor. Bakın şimdi bunda bakalım. Alın. Çok yapışıyor ve çıkmıyor sonra ya. Yani bu çok kötü bir huy. O yüzden bunu şimdi hem yumuşatacağız çünkü biraz sert. O zaman ilk malzememiz bununla başlayalım. Şimdi iki fıs, iki fıs. Bunu kullanmadığında da bayağı kullanmıştım da. O yüzden kardeşim hiç kullanmadığı için onunkisi birazcık şu oldu. Bir de kardeşim çok az bir tıraş köpüğü. Ve de bu da ciğer gibi ama ciğer gibi olmaları güzel yani bence. Evet, o zaman birazcık suda bekleteceğiz. Tamam. Kabına biraz su aldım. Şöyle şöyle. Yerime damladı. Ses etme, babam yakar beni. Yakar derken yani böyle şey yapar, kızar birazcık. Çok az bir şeycik. Ben de babamı kızdırmak istemiyorum. Şunları temizleyelim elimizden. Burada arkadaşlar bu videodan sonra Brawl Stars oynayacağım ve Brawl Stars'ta size çok güzel şeyler göstereceğim. Yani onu da paylaşacağım eminim. Burada ise Brawl Stars'ta yani videoları bay bay demeden kapatmak zorunda kalıyorum. Çünkü tabletim bozuldu. Böyle kendi kapatıyor ben de iznim olmadan. Uf, aga buna hiç gerek kalmadı. Hiç o kadar uğraşmama gerek kalmadı. Şu anda bakın göstereyim size. Müthiş. Müthiş. Çıtlatma. Müthiş. Bu devam mükemmel zaten ya. Kabında biraz sıkıntı var. Onu da temizleyelim şimdi. Şu slime'ı şöyle bırakalım. Burası da değil mi? Şu an peçetemi aldım. Temizliyorum. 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 Evet. Gir. Kapat kapağını. Şöyle koy şunu. Gelin arkadaşlar. Şimdi bunu bu da kaç dakikalık oldu ya bu video? Bitirmeyeceğim ya. Çok. Evet, tam tamına 2 dakika olmuş arkadaşlar. Tabii ki de bitirmeyeceğim. Yani ayağım kayıyor ama sıkıcı bir video yapmayacağım. Size baloncuk yapacağım. Nasıl yapsak? Evet, şöyle ayarlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi karşınızdayım. Şuradan slime'ı alıp size mükemmel ötesini göstereceğim. Bu benim slime'ım. Önceki de Aleyna.
Olduktan sonra zamanı geldiğinde evet artık ameliyat olmamız gerekiyor dendiği noktada ameliyat olurken de bunu daha küçük kesilerle, daha az travmayla, daha çabuk işine gücüne dönecek bir şekilde, daha sonra da aradan yıllar geçtikten sonra da üzerinde büyük bir iz kalmadan halledebilir miyim diye araştırmanızda fayda var.
Bitirecek bunları ya. Çıkartalım. Bakın. Şöyle göstereyim.
Şimdi Instagram'dan da sorular geliyor ama ben bu sorulara burada tek tek cevap vermeyeceğim ama hani demin de söylediğim gibi program sırasında da sonrasında da buradan sorularınıza mutlaka cevap veriyorum.
Bakın.
Buradan soruları sormaya devam edebilirsiniz.
Harika, görüyor musunuz arkadaşlar?
Peki aort damarı bir tek kalpten çıkan bölümde mi bu işliyor bu yani o bomba bir tek burada mı?
Durumu göstereyim daha net görmeniz için. Baloncuk. Ops.
Hayır, o bomba aort damarının olduğu her yerde. Anevrizma aortun her yerinde olabilir. Şimdi gelelim bir sonraki şeklimize.
Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmuyorsunuz.
Nerede kaldık? Burada kaldık. Şimdi kalpten çıktı aort damarı, indi kafayı.
Görüşürüz. Bay bay.